Herkese merhaba arkadaşlar, ben Avcı Kız. RANK'da bir gün videomuza hepiniz hoş geldiniz. Mod bölgesine atlayarak fightlara başladık. Burada ufak ufak rakipleri vurmaya devam ettik. Ama orta kısımdaki rakiplerle girdiğimiz fight'ta öldük ve tekrardan canlandım. Takım arkadaşlarımın yanına gidip onların fight'ına destek oldum. Buradaki rakipler biraz enteresandı. Yeniden canlandığım için mermilerim kısıtlıydı. Bu bölgede sadece rakipler yoktu. Aynı zamanda botlar vardı. Burada bir tane rakibimiz market alışverişi yapıyor. Sızmayı anlayamamış. Bu da diğer rakibimiz. Az ileride de son kalan rakip vardı. Onu da vurduktan sonra takım arkadaşlarımızı kaldırmak için onların yanına doğru ilerledik. Takım arkadaşlarımızı kaldırdıktan sonra çevredeki diğer adamlarla çatışmalar devam etti ve oyunun sonuna doğru yaklaşırken sona kalan rakipleri de bulduk. Burada vurduğum rakip geziye çıkmıştı. Ben de yakaladığım gibi vurup bitirdim. Takım arkadaşlarım da yardıma geldi bu bölgeye. Sona kalan iki rakibin birini ben, diğerini takım arkadaşım vurdu ve maçı winlemeyi başardık. Sizlerden ricam videoma destek olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz cansınız, seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz.